Beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar çok seviyorsun? Ne kadar? Hani görmüyorum ben, görmüyorum. Bağır bakayım dayı.
Vay!
Yok dayı.
Dede!
Seni çok seviyorum.
Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum Ali.
Ben de seni çok seviyorum.
Sen hangi takımlıydın?
Üf.
Cimbom bom.
Mom.
En büyük. Cimbom mu?
Evet.
Şimdi o sizin arabaya anahtar mı sokuyoruz biz? Ne yapacağız?
Kartta çalışıyor.
Nasıl kart? Arabaya anahtarla çalışmıyor mu? Nasıl çalışıyor?
Şeyle bir tane şey var.
Ne var?
Kart.
Kart var. Kartı
Koyuyorsun, çalışıyor.
nereye kartı koyuyorsun? Arabaya mı takıyorsun?
Dokusun.
Nasıl takıyorsun?
Cidden çıkartıyorsun, ısı gidiyor.
Ha. Ha. Şimdi biz prensesi arabaya koyacak mıyız?
Olacak.
Koyacağız değil mi? Niye?
İpe.
Jipe koymayacak mıyız? Niye?
Babam işim oluyor.
Ne yapıyor?
İşim oluyor.
Babanın
İşim oluyor.
yırtıyor mu koltukları?
Evet. Evet.
Ne zaman yırttı? Isırıyor mu?
Evini ısırdı.
Ha, kendi evini yedi.
Hı.
O yüzden siz de jipe koymuyorsunuz.
Ha? Evin arabalar.
Şimdi evini yediyse nerede yatıyor? Yeni ev mi aldık?
İçeride.
Neyde?
İçeride, içeride.
Ha, içeride yatıyor.
Ama evde değil.
Nerede?
İşte onun evinde.
Ha, yeni ev aldın sen ona.
Dışarıda. O mini ev.
Ha, dışarıda oynayacak.
Biraz kurusun diye yıkadık.
Ha.
Biraz kurusun diye şişede koyduk.
Ha, ne zaman tekrar içeri alacağız? Kuruyunca mı? Getirmiyorsun yıkamaya.
Dışarıda baktılar.
Yıkamaya getirmiyorsun.
Ha? Ama kendi yıkıyor.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun laptopla?
Ha?
Laptop.
Bola.
Ha?
Bola.
Boya mı yapıyorsun?
Hı.
Başka? Oyun mu oynuyorsun?
Hı hı.
Ben oynayayım mı?
Ona.
Ama sen oynuyorsun. Ben ne zaman oynayacağım? Senden sonra mı?
Evet.
Ha. Bir şey diyecek misin bakayım?
Bir daha.
De bakayım dayıcım, seni çok seviyorum.
Ben seni seviyorum.
Bağır bağır.
Ben seni seviyorum.
Kimi?
Seni.
Ben kimim?
Ayşe.
Ne?
Ayşe.
Söyle bağır bakayım. Bağıramıyorsun ki. Bağırsana bir ya.
Ayşe, ben seni seviyorum.